Habire habire. Sokak sokak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden shopping. Metzingen'e geldik. Alışveriş günü yani anlayacağınız. Artık sonunda göreceğiz. Hem değdi mi hem <laughs> mi? Bakalım yani burayı diyorlar bildiğin city gibi. Seçim olarak bizim Roermond yani Hollanda'da olan Outlet Center'dan daha iyiymiş. Bakalım göreceğiz.
Eminim, Eminem değil kendimim. Hadi topunuz gelin, top olun gidin, yok olun sönün, ölümü bekleyin. Hadi yok olun.
Ahmet'i çağırın, bana iki çay getirsin. Gucci'de çalışıyor.
Prada.
Ölümü bekleyin. Hadi yok olun deme. Küsü siktir et. Sesi kaldır sen dili kesilir, dişin eksilir.
İçinde kayboldum.
Beyaz var mı?
Demek kilo mu vermişim ben ne ya?
Ich will mir ganz nur normales Weiß kaufen.
Elle bak.
Bu L mi? Large. Bence iyi oldu.
Bu sana gider ha. Ah.
<laughs>
Alacak hepsi gölgem bile senden korkacak ya. Ya indir kaldır rap'e bak senin artık işin koçum. Beyin artık Türkçe rapte silvelerde yetiş koçum. Beyinize viski söyleyin, o da buzlu olsun çabala ama boş.
Ay yakışıyorsun ha Gucci'nin altından ha.
Ahmet abi gel buraya. <laughs>
Buradan birilerine mesaj gitsin o zaman.
Duisburg geliyor, canım yanıyor. Rahat ol.
Buradan da MCM'cilere haber olsun. Çok yakında.
Evet.
Burası da böyle kapalı bir şey, kapalı çarşı gibi.
İstanbul'un kapalı çarşısı burası.
<laughs> Aynen.
Vallahi Michael Kors.
Beli. Ha, Adidas kaydı. İşte orada bir dünyayı alabiliriz. Ne diyorsun?
Vallahi karma karışık ama güzel.
Değil mi? Çok karışık.
Güzel. Ne ararsan var.
Aynen.
Gel seç beğen. Parasına takma. Gel seç beğen.
Aynen.
Değil mi?
Gel al.
Gel al. Gel al abi.
100 liraysa 1000 lira bile versen hakkıdır yani.
Yani.
<laughs> Yani. Enişten nereye gitti enişten?
Calvin Klein'e girdi.
E hadi gel bize gidelim.
Hadi gerek.
Öpüp biat edin. Yamuk yapak çekilecek iliğin. Artık yok acının iliği.
Ama seninki
Oldu bence yani.
oldu.
Güzeline yakışmış.
Değil mi?
Yani.
Bak çirkine yakışmadı.
Esnaf.
Sanki böyle üstüme, bedenime zorla sokmuşlar gibi. Sizce hangi renk? Neyse sürpriz olsun. Ferro bulamadım mı daha?
Bu ben aldım bayağı. Biraz bunu da alın mı?
<laughs> Öf. Neyse bakarsın seneye alırız. SE'ymiş. 1969. Şimdi biraz Adidas'ı dağıtmaya geldik. Bakalım, bakınıyoruz. Gekauft.
Ya indir kaldır rap'e bak senin artık işin koçum. Beyin artık Türkçe rapte silvelerde yetiş koçum. Beyinize viski söyleyin, o da buzlu olsun can.
Pleite.
Size yenin, elimi öpüp biat edin. Yamuk yapak çekilecek iliyin. Artık yok acının iliği. Bana bir derse söyle kesilecek parmak dilin.
Yoruldunuz mu lan şu an? <laughs> Adamda cevap bile gelmiyor.
Yoruldum ya, canım çıktı.
Niye? Ne yaptık ki daha hiçbir şey almadık.
Ayağım var ya şişti şişti.
Evet arkadaşlar, kısacası planlar burada. Olan dükkanlar. Yani aslına bakarsan yok yok.
Yapak çekilecek iliğin. Artık yok acının iliği. Bana bir derse söyle kesilecek parmak dilin.
Evet, kısa molamız. Yarasın gençler.
Oh.
Yarasın.
Eyvallah.
Kanka sen nereden geldin kanka? He? Valla burada kaçıncı günümüz şimdi bugün?
Cumartesi 3. gün.
Üçüncü gün. 3 günde var ya Diyarbakırlı oldum diyebilirsiniz yani.
Yani artık.
Siye ne diyeyim yani?
Siye silahını da vereceğim.
<laughs> Buna da bir isim koysak iyi olurdu. Şakir. Lan korkuttu.
İşte gidiyorum. <laughs> Bir şey demeden.
Yayın demeden, arkamı dönmeden.
Ya indir kaldır rap'e bak senin artık işin koçum. Beyin artık Türkçe rapte silvelerde yetiş koçum. Beyinize viski söyleyin, o da buzlu olsun çabala. Ama boş kalacak senin emeğin. Hadi önümde size yenin, elimi öpüp biat edin. Yamuk yapak çekilecek iliğin. Artık yok acının iliği. Bana bir derse söyle kesin.
Guess'e de girebiliriz. Levi's. Ha, Ferro Barbarello girmiş bile.
Benim siyahım var mı?
Kameraman güzel mi? <laughs>
Ben sıraya geçiyorum bir de.
Geç bakayım sıraya.
Şapkalak mı lan?
Şapka mı? Aa bak onun büyükleri çıkmış.
Aynısı bir biraz daha büyüğü.
Stark.
Ay korona korona. Sıçtın ağzımıza.
Yok. Sıçtın ağzıma burnuma. Saçlar ne hale gelmiş. Ha, bu da çok body'ye döndü gibi. Body ekran. Böyle açık. Fena olmadı. Alıyoruz mu? Hadi aldık gitti. Allah'tan şu beşikleri icra etmişler mi? <laughs>
Yoksa biz ne yapardık?
Yoksa
Yoksa ne olurdu?
Ali abi var ya, Metin ağzına sıçtın ha.
Taşırdık.
Hepsini sen almışsın burada.
altına sen ne aldın?
Ben mi? Yok lan.
İki tişört aldın değil mi Ferhat abi?
Dünyayı sen aldın sen.
Vallahi ben iki tişört aldım.
He?
İki tane tişört aldım.
Ben de bir pantolon aldım, bir tişört aldım.
Bir tek.
Bir tişört, bir gömlek aldım.
Bir tek. Gucci gözlüğün ona ne diyeceksin?
Orhan abi onu söyleme. Orhan abi görmesin.
Ha, sürpriz mi yapacağız ona?
Ayıp olur ya.
He, ona böyle takacağım.
Tamam. Tamam. <laughs> Ama tabii ki devam ediyoruz.
Daha torbanın içinde torba var.
Yani onları da hiç göstermiyoruz. Torbaların içinde de torba var.
Doppelpack.
Canım yanıyor. Rahat ol, rapte biter bana mekan karışır ya.
Arkadaşlar buraya geldiğinizde garantili kaybolma. Yani doch, yani her yer birbirine acayip benziyor. Und plus karman çorman. Ama yok yok. Das muss man schon sagen. Değil mi?
Yani ben varım.
Bak. Görüyorsunuz. <laughs> Evet.
Al. Baksana.
Kısa bir mola. Bunu ilk defa aldım.
Ne o?
Denedim. Wassermelone.
Ha?
İçinde böyle kugeller var. Kiwi. Bir de ekşi ha. Ya.
Ben aussieht Alter ya. Ona lan.
Ne kadar ödedin?
170.
Kaç?
170.
Onu da fotoğrafı.
Das schmeckt echt gut.
Sen benim kameramı mı çekiyorsun?
Ben senin neden? Ben senin saçını çok özledim biliyor musun?
Boah. Und das macht Legende.
Oğlum nasıl şapka?
Beğenmedin mi?
Ist mir zu süß.
Sevmiyorsan söyle tamam mı?
Yok olun sönün ölümü bekleyin. Hadi yok olun deme. Küsü siktirin.
Vallahi gerçekten pestilim çıktı. Ama komik olan şey de her yeri de gezemedik tabii ki. Çok kişiyiz. Herkesin de özel istekleri oluyor. Yani buraya geldiğiniz zaman eğer grup halinde gelecek olursanız bence buraya bir iki gün ayırmanız lazım. Yokuş yukarı beşiklen de zor oluyor vallahi. Yaptığımız alışverişler galiba misliyle etmiş oldu.
Oha. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz da bu kadar. Bugün hep shopping time. Buraya geldiğinizde paraya şöyle arkadan bakıp geçebileceksiniz yani. Bayağı bir güzel indirimler yakaladık. Tabii her yerde değil. Yani ne diyebilirim? Gelin yani, değer. Ve tabii ki bu tür videoların da devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi.
Ali, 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 Ali.